Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun süredir video atmıyordum. Şimdi yeni video atacağım. Bir dakika, şu reklam gitsin. Evet, efsane. Bu arada bu kedi sesi Asuman. Uzun, uzun süredir bu sesi duymuyorduk. Evet. Girelim. Evet, hadi bakalım. Dur dur. Evet, bundan önce bir 5-6 gün yapmıştım ben. Şuradan bakalım. Ha, 5 gün yapmıştım. Hırsız gelecek artık. 6. güne giriyoruz. Ha yok, 5. gün pardon. Ya bir gidin ya. Daha yeni açtık. Aman. Al. Ya hazır olsun artık. Aha, al. Allah. Aman ya. Şu bebek de. İki tane nasıl yiyeceksin? Al. Niye? Al, al. Bak lütfen iki tane isteme. Oh. Şu amcaya vereceğim. Al bakalım bey amca. Bir saniye, bir malzemeleri yeniletiyoruz. Hemen. Allah. Aman. Şu dayıya verelim. Nineye de vereceğiz.
Al ne? Ana ama şurada çocuk da var. Çocuk. Al bakalım ağlama. Allah ya. Şu şey yetiştirsek yeter, tamam artık yapmıyorum. Evet bitti. <laughs> Evet. Geçelim. 6. günde. Ha doğru, 5 gün kaldı. Bunu ben 6. günde geliyor sanmıştım. <laughs> Pardon. <laughs> 5 gün kaldı. 5 gün sonra yani 11. günde geliyor herhalde veya 10. gün. O bir reklam gelmesi olmuyor değil mi? Geçelim biz oyunumuza. 200 lirayla şey alabilirim burada. Şu patatesle ilgili bir şey vardı.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Yok şu.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Geç şimdi biz 6. güne geçelim. Oradan patatesleri de doğruyorum.
Anlaştık.
Bir saniye ben bir şey yapacağım şu dayıya. Dur. Allah. Ya kutuya gir. Bak. Al bakalım dayı. 2 tane artı bir meyve suyu. Oha. Ya bak şu bir tane isteyen bir gitsin. İşte gitsin de derken bir. Şu iki tane isteyeni bir halledelim. Da bir dakika.
Ha, bam bam bam. Uy, zengin olduk. A, patates gerek. 2 tane istiyor. Aha bitti. Lan bitti. Ya şu 2 tane isteyeni halledelim. Bir saniye bir yeniliyoruz. Bir saniye. Hop. Hop beleş. Birazcık yenileyelim. Al bakalım sen ablam. Ya bak şu kadın bile senden daha iyi yiyor. Daha az yiyor bebek. El. Allah. Al şunu. Al ya. Allah'ım ya. İki tane nasıl yiyorsun sen de? Al. Bir dakika şu amcayı yetiştir. Parayı al. Aldı. Gönderdik müşteri en azından. Tamam geç. 300 isteyen bir şey var mı? Yok. 350 var abi.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adım.
He bak bunu alabiliriz.
Başka.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Ya doğru ya, bu yakıyordu. Bunu hiç almayalım. Bu yakıyordu bir süre sonra. Buna da gerek yok zaten hızlı kesmeye.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adım.
Bu en mantıklısı şu an.
Malzemeleri ekmeğe.
Evet, <laughs> o en mantıklısı.
What should I wear? Of course, I can look good in
Bir dakika. Evet, devam edelim. Bu da da di di da do. Bugün 50 TL kazanmamız gerek. 50 TL yeter. Güne başlayalım artık ha. Ya bak şu dönerleri bir halledelim. Oh, bol bol. Şuradan patatesleri de.
Hemen geliyorum.
Ya iki kuruş verdi adam zaten. Allah. Okey. Bu adam da iki kuruş verdi. Yalnız bu çok oburmuş. Aha meyve suyu. Al şunları sen. Ya bak lütfen sen iki tane yeme. Oho bak bu çocuk çok güzel ya. Bir tane yiyor geçiyor. Adamsın be. Ha, meyve suyu da mı istiyordun al. Al. Allah ya, patatesler bitiyor, mayonezler de bitiyor. Okey. Birazcık az vereceğim sana.
Okey, daha bir dakika var. Günün bitmesi. Şu iki tane sen al. Tamam geliyor iki dürüm. Birazcık şuradan doğrayayım. Hadi doğran. Oh. Hayır ya. Yine bizim o obur geldi. O 15 tane falan ister herhalde. Aa, bir tane istedi. Adamsın be. Malzemeler bitti. Bir saniye be dayı. Bir saniye be amca. Bak amca, al şunu da git.
Sorun değil.
Hadi be, yetiştirir miyim şuraya? Al. Hadi ver paraları. Oy. Okey, paraları aldık, paraları aldık, paraları arttı. Hatta ekstra 100 lira kazandık. Ha, 150. Mükemmel matematik. Okey. Buradan şimdi bunu alacağız.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Verdik, kıydık paraya.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Olsun, şu anda iki tık bize yeter. İki tık bize yeter. Evet, iki tık bize yeter de artar şu anda. Müşterileri daha hızlı verir. Bakalım ne iş yapalım. Aslında biliyorum da. <laughs> Evet, hemen yapalım.
Daha müşteri gelmesin lütfen. Daha müşteri gelmesin lütfen. Ya bunu sen istedin bak. Bunu sen istedin. İkisinden de bir parça eksik olacak. Bu kadar hızlı gelmeyin dedim ben. Ya 2 kuruş verdi adam ya zaten. Ha bak şöyle tam hazırladığımızda gelin ya. Ha şöyle. Allah. Lütfen fazla bir şey isteme. Aa, 2 dur. O zaman bir 4 tane yapacağız. Sen de 2 tane isteme. Bir tane iste. Bir tane. Tamam. Meyve sularını veririz. Al. Şu 2 meyve suyunu alsın. Allah, patatesler bitti. Hayır. Patatolar bitti. Tam malzemeler bitti direkt resmen. Ya bak %79 da umurumda değil. Bir saniye, bir saniye. Alın şunu. Aman.
Ne istersen.
Git git git. Ya şu dayıya vereceğim ben. Dayı amca bekle. Dayı amca al. Şu dombili kadına vereceğim şimdi. Dombili mavili kadın. Al. Al. Al.
Zevkle.
Ha, bitti. Malzemeler de tükeniyor. Bir saniye, bir saniye. Olsun, güzel para. Ya şu arabayı bir ikiye vereceğim. Arabayı bir ikiye. Hayır. Şurayı da al. Tamam. Tamam, bitirdik yine. Evet, 155 civarı kazandık. 150 falan. Tit tit. Evet, 149. 200 var, hadi bari patatese vereyim bunu da. Patatese vereyim hadi. Daha hızlı olsun. Ki zaten aslında biraz da işe yarar. Geç ya, bunlar hep reklam geliyor zaten. Daha önceden bütün oyunlar reklamsızdı. Ne oldu bir anda? Her yer reklamla doldu.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Ya şu.
Gelişmeniz gerekiyor. Sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Oha. Evet arkadaşlar, bugün de gün 9'a kadar geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle 20'ye kadar gideriz. Görüşürüz. Ha, ve sakın abone olmayı unutmayın.